Selam arkadaşlar, ben Ufuk Yılmaz. Bugün seni sadece yatırım dünyasına değil, kendi iç dünyana da götüreceğim. Çünkü bu video sadece parayla ilgili değil, seninle de ilgili. Belki yüzlerce defa yatırım yaptın. Belki kazandın, belki kaybettin. Fakat kendine hiç sordun mu? Ben neden böyle yapıyorum? Neden aynı hataları sürekli yapıyorum? Kazandığım zaman sevinçten coşarken kaybettiğimde her şeyi bırakmak istiyorum. İşte bu sorular seni zengin yapacak sorular. Çünkü finans dünyasındaki asıl fark bilgi farkı değil, davranış farkı. Aynı piyasada işlem yapan milyonlarca insan var ama kazanan kısım çok az. Hepsi aynı ekranlara, aynı grafiklere, aynı haberlere bakıyor ama farklı sonuçlar alıyorlar. Peki neden? Çünkü piyasa herkese aynı fırsatı verir fakat herkes aynı psikolojide değildir. O fırsata bambaşka psikolojilerle bakar. Bugün bunu konuşacağız. Kazanan ve kaybedenlerin arasındaki en büyük tek fark: zihinsel farklılık. Ve bu videonun sonunda şunu anlayacaksın. Para kazanmadan önce zihin kazanılmalı. Bak, ben Ufuk olarak söylüyorum. Ben piyasadaki en büyük düşmanımı çok erken tanıdım. O düşman grafikler, balinalar, manipülasyon yapan insanlar veyahut da haberler değildi. O düşman direkt bendim ben. Kendi korkularım, kendi sabırsızlığım, kendi egom ve sonra fark ettim ki her yatırımcının piyasadaki en büyük rakibi kendisi. Sen piyasayı yenemezsin. Fakat kendini yönetmeyi öğrenirsen piyasa zaten seni ödüllendiriyor. Piyasa seni cezalandırmaz. Sadece senin kendinle yüzleşmeni sağlar. Bir düşüş olduğunda bazıları ben şanssızdım der, kimileri ise ben duygusal davrandım der. İşte o an fark başlar. Kazanan kişiler zararını bile bile veri gibi analiz eder. Kaybeden yatırımcıysa her kaybı kişisel olarak algılar. Birisi neden ben der, bu kaybeden yatırımcı, kazanan yatırımcısı da ben bundan neyi öğrendim der. Kazanmaktan kastım para kazanmak değil. O anki zihinsel bilinci kazanan kişilerden bahsediyorum. İşte o ikinci cümle, yani kazanan ben bundan ne öğrendim diyen yatırımcıdan olursan finansal özgürlüğe açılan kapıları ağzına kadar açmış olursun. Kaybeden yatırımcıyı anlamak için portföyüne değil psikolojisine bakmak gerekiyor. Kaybeden zihniyetin 3 bariz belirtisi vardır ve bu üçü farkında olmadan çoğumuzun içinde yaşıyor. 1. Duygularla karar vermek. 2. Bahane üretmek. 3. Sabır kasının zayıf olması. Duygularla karar veren yatırımcılarda fiyat düşünce panik, yükselince de açgözlülük görünür. Yani mantık yerine hormonlar devreye girer. Bir düşüş olduğunda korkudan hemen satıyor, yükselmeye başladığında FOMO'ya kapılıyor, kaçırdım diyor ve hemen tekrardan işleme giriyor. Yani düşükten al, yüksekten sat kuralını tersine çeviriyor. Bu hatayı emin olun ki herkes yapar fakat farkında olanlar bunu değiştirebilir. Ama farkında olmayanlar tekrarlamaya mahkumdur. İkincisi bahane üretme. Kaybeden yatırımcı hep bir dış düşman arar. Manipülasyon var, devlet oynuyor, balinalar oynuyor ama hiçbir zaman ben hata yaptım demiyor. Fakat kazanan kişi, yani bilinci kazanan, zihinsel bilinci kazanan kişi Yapmış olduğu zararlardan bile bir ders çıkartır. Ben hatayı nerede yaptım der. Çünkü şunu çok iyi bilir. Kontrol sende değilse güç de sende değildir. Gelelim üçüncü tarafa, sabır kası az olanlar. Hızlı kazanmak isterler ama sabır olmadan kazanılan şey sabır olmadan hızlı bir şekilde kaybedilir. Kazanan yatırımcılar yavaş büyür fakat sağlam büyür. Kaybedenler hızlı başlarlar ama kısa sürede tükenirler. Ya bir düşün, takkiyi bir önüne koy. Kaç kere bu sefer kesin olacak diye işleme girdin? Veya kaç kere keşke bekleseydim dedin? Cevabı çok iyi biliyorsun. İşte orada kaybedenin sesi konuşuyor. Şimdi gel kazananları konuşalım seninle. Onların da korkusu var, merak etme. Fakat onların farkı şu. Onlar korkularına rağmen harekete geçerler. Kazanan yatırımcılar her şey yolundayken değil, zor zamanlarda disiplinini kaybetmeyen kişilerdir. Sabır onların en güçlü silahıdır ve sabır bir duygu değil, onların en büyük stratejik silahıdır. Kazananlar asla hızlı para peşinde değillerdir. Onlar doğru zaman peşindelerdir. Bir tane yatırımcım var, 4 yıldır aynı stratejiyle ilerliyor. Hiç değiştirmedi, hep aynı strateji. Kazandığı dönemler de oldu, kaybettiği dönemler de oldu. Fakat planına sadık kaldı. Ve sonunda o plan onun yerine çalışmaya başladı. Kazanan yatırımcı şunu bilir: Ben planıma sadık kalırsam piyasa beni sonunda ödüllendirir. Çünkü piyasa sabırsızları cezalandırıp sabırlıları ödüllendiren bir piyasa. Çok duymuşsunuzdur. Borsa, piyasa dediğimiz şey sabırsız insanların sabırlı insanlara verdiği para üzerine ya da sabırlı insanların sabırsız insanlardan kazandığı para üzerine kurulmuştur. Piyasa dediğimiz şey akıllıdır. Senin fiyatın üzerine değil, duyguların üzerine oynadığını bilir. Ve bu üç duygu çok bariz. Her insanda, piyasaya giren herkeste mutlaka var. Bunları aşabiliyorsan zaten bir yere geliyorsun. Şimdi gelelim o üç duyguya. Birincisi kaçırdım, yani FOMO duygusu. İkincisi korkudan satış, yani panic sell diyorlar buna. Korkudan satış duygusu. Üçüncüsü haklı çıkma egemen. Kendini hep haklı zannetmek. Herkes alırken sen almıyorsan içinde bir huzursuzluk başlar. Ya giderse, ya buradan uçarsa, kaçırıyorum galiba treni huzursuzluğu. Ama şunu bil, her zaman söylüyorum. Piyasada her zaman fırsat vardır. Fırsatlar bitmez. Acele etme. Sadece sabrın olmadığı için, o an korkun olduğu için diğer fırsatların geleceğini unutur ve o fırsatı kaçırdığı zaman her şeyin biteceğini düşünürsün. FOMO seni içeriye sokar ama pişmanlık seni dışarıya atar. İkincisi korkudan satış, panic sell. Abi korkudan satış herkesin yaşadığı bir problemdir. Bakın bu bahsettiğim 3 duyguyu da ben kendim de yaşadım. Fakat bunları aşmayı becerebilen taraftayım. Sizler de becerebilin diye size bu videoyu çekiyorum. Piyasa düştüğünde beyin hemen alarm verir. Çık, hemen çık. Piyasa düştü, bitti, yandı, bütün para gitti. Korku başlar içeride. Fakat o düşüş bir bitiş değil, aslında bir indirimdir. Fakat sen onu felaket zannedersin. Çünkü beynin acıyı azaltmak ister. Bu yüzden satış yaparsın.
Ve genelde o noktada fiyatlar yukarıya doğru döner. Ve her zaman şunu söyleriz. Sanki piyasa beni takip ediyor. Sanki ben işleme girince fiyatları düşürüyorlar. Ben işlemden çıkınca fiyatları yükseltiyorlar. Bu nasıl bir iş? Hep bana mı denk gelir? Abi inanılmaz duyduğumuz cümlelerdir bu. Hepimiz yaşadık. Neden böyle oluyor biliyor musunuz? Bakın bunu eğitim setinde de ben size anlatıyorum. Eğitimim çok yakında çıkacak. O eğitimin içerisinde de anlatıyorum. Grafikler, indikatörler, formasyonlar bunların tamamı piyasanın duygularına göre oluşmuş şeylerdir. Örnek veriyorum, bir yutan ayı oluştuğu zaman neden fiyatlar yukarıya gider biliyor musunuz? O fiyat hareketlerinin insan psikolojisine göre oluştuğu bir grafik var ortada. O grafikler insanların yatırım psikolojilerine göre oluşuyor. Ve ister istemez ondan sonra insanların yapacağı psikolojik alımı biz teknik analizle tahmin edip yukarı gideceğini tahmin ediyoruz. İşte kayan yıldız olduğunda fiyatların aşağı gideceğini, o an insanların mevcut grafiğin gösterdiğine göre bize satış yaptırtma, yani piyasadaki korkunun ortaya salındığını ve aşağıya doğru gideceğini gösteriyoruz. Dediğim gibi teknik analizin temeli de insan psikolojisi ve duygularıdır. Bunu dediğim gibi eğitimimde çok güzel bir şekilde anlatıyorum. Eğitim setinin duyurusunu kaçırmamak için de mutlaka ve mutlaka abone ol ki Türkiye'nin en iyi eğitimini sen de kaçırma. Neyse, devam ediyorum. Üçüncü sebebimiz haklı çıkma isteği ve kendini hep haklı zannetmek. Bazı yatırımcılar para kazanmak istemez. Sadece haklı çıkmak ister. Ben demiştim demeyi çok sever. Fakat haklı olmak seni zengin etmez. Hatalarını kabul etmek eder. Kazanan yatırımcı, yani psikolojisini kazanan yatırımcı, zihnini geliştiren yatırımcı egosunu yenmiş insandır. Egosunu yenemeyen insanlar o egoyla kaybetmeye mahkumdurlar. Şimdi sizlere küçük bir test yapacağım. Lütfen ama lütfen cevaplarınızı yoruma yazın. Herkes sorduğum 3 soruya dürüstçe cevap versin. Ondan sonra sorulardan sonra cevapları da konuşacağız. En son düşüşte ne yaptın? A. Satış yaptım. B. Bekledim. C. Alım fırsatı gördüm. Burada sorunuzu bir kenara yazın. A mı, B mi, C mi? Soru 2. Bir fırsatı kaçırdığın zaman ne hissediyorsun? Pişmanlık mı? İlham mı? Hırs mı? Kendine dürüst ol lütfen bunları cevaplarken. Bu sorunun da cevabını yaz kenara. A mı, B mi, C mi? Pişmanlık mı? İlham mı? Yoksa hırs mı? A mı, B mi, C mi? Bunu da yaz kenara. Ve üçüncü soruya geliyoruz. Kar ettiğin zaman ilk düşüncen ne oluyor? A. Keşke daha çok alsaydım. B. Planıma sadık kaldım ve kazandım. C. Satayım yoksa kaybederim. Kendine dürüst bir şekilde bunun da cevabını yaz. Ve bu üç cevabı kenara yazdıysan cevaplarına bak ve şunu düşün. Daha çok A ve C cevaplarının arasında varsa piyasa hala seni yönetiyor demek oluyor. Ama B çoğunluktaysa tebrikler. Sen artık duygularını yönetmeye başlamışsın demek oluyor. Ve bunu da mutlaka yorumlara yaz. Sen hangi taraftasın? Planına sadık kalan tarafta, yani duygularını yöneten tarafta mısın?
Yoksa piyasa hala seni yönetiyor mu? Bunu lütfen doğru, dürüstçe yaz. Bunu yazmak sana bir başlama hırsı getirecek. Gerçek zenginlik ne biliyor musun? Çok para kazanmak değil, para kazanmaya devam edebilmek. Kazanan yatırımcı sadece para kazanmaz, kendini büyütmeye devam eder. Her zarar bir öğretmendir. Her fırsat bir testtir ve her sabır bir sermayedir. Finansal zekayla başlarsın fakat duygusal zekayla yaşarsın. Kazanan yatırımcı kazanmayı alışkanlık haline getirir. Çünkü artık piyasa onun üzerinde değil, onun içinde çalışır. O artık sadece para kazanan birisi değil, zihnini yöneten birisidir. Ve bu fark hayatının her alanına yansır. Sadece yatırımda değil, ilişkilerinde, işinde, kararlarında her yere yansır bu. Çünkü kim duygularını yönetebiliyorsa hayatını da yönetir demek oluyor. Piyasa senin karakterini yöneten bir testtir aslında. Orada sabırsız olan cezalandırılır. Sabırlı olan da ödüllendirilir. Kaybeden yatırımcı keşke derken kazanan yatırımcı iyi ki bekledim der. Bu dünyada herkes zengin olamaz fakat herkes zengin düşünmeyi öğrenebilir dostum. Ve zengin düşünmek çok para kazanmaktan çok daha değerli. Çünkü para bir gün bitebilir. Fakat zihinsel düşünce yapısı sen sıfırdan başlaman gerektiğinde gene senin yanında olur. Yatırımda kazananlar en çok para kazananlar değil, en az hata yapanlardır. Ve o hataları en az yapanlar kendini en iyi tanıyanlardır. Şimdi gözlerini kapat. Son bir soru bırakacağım sana. Bir yıl sonra hala aynı kararları, aynı hataları yapan birisi mi olmak istiyorsun? Yoksa gerçekten fark yaratan birisi mi olmak istiyorsun? Cevabı sen çok iyi biliyorsun. O zaman harekete geç. Yatırım sadece grafikte değil, önce zihinde başlıyor arkadaşlar. Ve unutma, bilgi seni başlatır, disiplin seni yaşatır. Ama karakterin seni özgür kılar. Görüşürüz.